Bazı sesler vardı, yumuşamazdı. İkna etmeye çalışmazdı. Otoriteyi fısıldamaz, doğrudan kurardı. Ekranda bir adam konuştuğunda ağırlık hissedilirdi. İşte o seslerden biri Rıza Tüzün'dü.
Bunlardan hangisi benim sahte oğlum?
Söyledim ya baba, işte karşıdaki.
Ha, şu koca ağızlı olanı mı? Ee, nasılsın bakalım oğlum?
İyiyim baba. Baba!
Eşşoğlu eşek! Ne işin var lan senin burada, ha? Ne işin var burada? Ne işin var burada?
bin dokuz yüz yirmi yılında Bulgaristan'da doğdu. İstanbul Erkek Lisesi'nde okudu. İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde öğrenim gördü. Henüz on dört yaşındayken sahneye çıktı. bin dokuz yüz elli ikiye kadar çeşitli özel tiyatro topluluklarında çalıştı. Dekbazlık adlı oyunla dikkat çekti. bin dokuz yüz elli iki yılında İstanbul Şehir Tiyatroları kadrosuna girdi. Burada iki yüz ellinin üzerinde oyunda rol aldı. Sahne onun sesini sertleştirdi. Duruşunu belirledi. Mikrofon başındaki tonunun temelini attı. Aynaroz Kadısı, Buzlar Çözülmeden, Fazilet Eczanesi, Kibarlık Budalası, Romeo ve Juliet, Seferi Ramazan Bey'in Nafile Dünyası. Klasik ve çağdaş metinlerde çoğunlukla güçlü ve belirleyici karakterlerde sahne aldı. Sahnedeki bu ağırlık onu dublajda vazgeçilmez kıldı. Rıza Tüzün sinemada da görünür oldu. bin dokuz yüz kırklardan bin dokuz yüz yetmişlere uzanan geniş bir filmografide yer aldı. Kanun Namına, Kurt Mustafa, Yalnızlar Rıhtımı, Otobüs Yolcuları, Kara Gözlüm, Yaşar Ne Yaşar Ne Yaşamaz, Yunus Emre. Bu filmlerde çoğu zaman sert, otoriter, sözü geçen erkek figürleri canlandırdı. Ama Rıza Tüzün'ün asıl izi perde arkasında kaldı. Dublajda özellikle Ali Şen ismiyle özdeşleşti. Ali Şen'i Gelin, Deli Şahin, Sakar Şakir, Meraklı Köfteci, Köşeyi Dönen Adam, Delisin filmlerinde ve ayrıca babacan rollerden bildiğimiz Hulusi Kentmen'in Öyle Olsun, yüz Lirayla Evlenilmez filmlerinde sesi olmuştur. Ali Şen'in sert ve baskın karakterleri Türkçe'de çoğu zaman Rıza Tüzün'ün tok sesiyle konuştu. Hulusi Kentmen'in baba figürlerinde ise aynı ses bu kez otoriteyle birlikte güven duygusu taşıdı.
Cümleleri kısa tutar, vurguyu doğru yere koyardı. Bağırmadan tehdit eden bir tondu bu. Bu yüzden onun sesi Yeşilçam'ın en sert erkek yüzlerine doğal biçimde oturdu. Nubar Terziyan, İyi Aile Çocuğu, Hüseyin Peyda Derbeder ve Necdet Tosun'u da Bitirimler Sosyetede filminde seslendirdi.
Oh maşallah evladım, ellerine sağlık. Fırıldayan düşman ha benim baş dostumdur, yanımda çalışır mısın?
Veresiye defterini sattım demedin diye mi? Demedin ha?
Dedim.
Deme, deme!
Lan bu kaçıncı insaniyetliğin? Her tuza hıyar olmaktan vazgeçmeyecek misin be? Al şunu götür gözüm görmesin!
Gözünü kapatırsan hiçbir şey görmezsin amcacım benim.
Ihın yavrum! Ihın, ıhın, ıhın! Osur da eşşoğlu eşek! Oh, osuru bile mis gibi! Hayda bire tayıncı diye! Hayda bre ukala mümtaz! Hayda bre! Hayda! Gel buraya gel, kızımın resimlerini çekersin ha, gir içeri!
Buyur abiciğim.
İstemem!
Şerbet iç bari.
Hayır istemem!
Şeker de almaz mısın?
Ulan istemez be! Ulan bu evde yiyecek bir şey yok mu be? Neden ağlıyor bu köpek be?
Ay ne bileyim, köpek bu. Aa.
Nasıl bilmezsin ulan? Aklını başına topla. Hayat bir düş değildir. Feleğin sillesini yersin sonra. Bugüne kadar babana tek satır yazmadın eşek herif!
Bu ne diyor be?
Demek babana da karşı çıkıyorsun ha?
Ne babası ya?
Rıza Tüzün on iki Nisan bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İstanbul'da hayata veda etti. Ama sesi kalıcıydı. Ali Şen konuştuğunda, Nubar Terziyan ekrana girdiğinde o tok ton daima hissedildi. Rıza Tüzün, sahneyle yoğrulmuş, Yeşilçam'da yüz olmuş, dublajda otoritenin sesi haline gelmiş bir usta. Dublajın ustaları arasında en sert ve en net tonlardan biri.